İyi ki doğdun Şakir. Kutlu olsun Şakir. Sen hatırlamazsın ama yıllar önce tam da bugün dünyaya gelmiştim. Senin için herkes oyunlar oynamıştı. arkadaşların senin için türküler söylemişti. Televizyonda senin varlığında mutlu olanlar neşeye boğulanlar şarkılar söylemişti. Yüzümü görünce saçını örünce yüzüme gülünce neşeliyim tamam. Bu anlattıklarım hepsi şakaydı. Ama gerçek olan bir şey var. O da herkesin senin varlığınla mutlu olduğunu. <laughs> İyi ki de.